Herkese merhabalar. Bu dersimizde açıortayla alakalı karma sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Bir dörtgen vermiş. Eşitlikleri görüyorum. dokuz, on yedi, yirmi bir açıortaylar da burada gözüküyor. Açıortay iki eşit açı var. A D uzunluğunu soruyor bize. Şimdi açıortay üzerinde şurası dokuz birim. Ben de şu taraftan dokuz birim olacak şekilde eğer ki bir parça alırsam geriye diğer tarafı on iki birim kalır ki şöyle çizdiğimi düşünün. Şimdi açıortay üzerinde dokuza dokuz ve açılar eşit. Dolayısıyla aslında bu şekil bu şeklin üstüne katlanmış gibi oldu. Aynısı oldu. Çünkü dokuza dokuz açılar da aynı. Demek ki şu parçada şu parçaya ne olacak? Eşit olmak zorunda kaldı. Aynı zamanda şuradaki açıların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki bir şey soracağım. İkizkenar üçgeni gördünüz mü burada? Şuraya dikkat edin. Bir ikizkenarlık var. Eğer ki buradan bir tane dikme çizersem şöyle yukarıdan aşağı şöyle bir dikme vurduk. Ne oldu ikizkenarda? Taban ikiye bölündü. Burası altıya altı, şuraya da h diyelim. Peki. Şimdi içini maviye boyayacağım. Şu üçgene dikkat edin. Şu üçgene dikkat edin. Burada ne var? sekiz, on beş, on yedi üçgeni var. Nereden anladım? Çünkü şurası on beş, burası on yedi, burasının sekiz olması gerekti. O zaman şurası sekiz birim oldu. Tabi altı, sekiz, burası da on oldu. E hani bu da buna eşitti. on oldu. Zaten bu da on oldu. Bizden istenen A D uzunluğu yani on birimdi. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Bakalım orada neler soruyor. İkinci sorudayız. Ne diyorsun? altıyı vermiş. altı, dört kök iki, beş şekilde var. Eşit iki açı burada görüyorum. yüz otuz beş görmediğim bir şey yok. A B uzunluğunu soruyor. Şimdi açıortayı dikkat edin, şuradaki açıortaya. Açıortaydan ben şurayı devam ettirsem ki yan açısı hemen kırk beş derece, güzel bir şey o. Şurası kırk beş derece. Şuradan bir tane dikme vurduğumu düşünün. Ne olur burası dört kök ise burası dörde dört mü olur? Peki açıortay üzerinde buraya vurulan dikme aynı zamanda buraya vurulan dikmeye eşit değil mi? Sonuçta şurası açıortay. Dikkat edin, burası açıortay. Şuraya dikme vurdum, buraya da dikme vurdum. Bunlar birbirine eşit olacak. Yani burası dört ise burası da dört kadar. İçini siyah boyadım üçgende üç, dört, beş üçgeni var. Şuraya K diyelim, şuraya da H diyelim. Peki devam edelim. Şurası üç kadar oldu. Peki buradan vurduğum dikmede şu parça her neyse şu parça da aynısı olmayacak mı? Tabii ki, çünkü dikmeler eşitse şu parçaların da açıortaydan dolayı aynı olması lazım. Şurası on ise bu da on. E benden istenen A B uzunluğuydu. on artı üç yani on üç, B şıkkı doğru cevap oldu. Olay şu dik üçgende vurduğumuz dikme ile elde ettiğimiz dik üçgende kopmuştu zaten. Peki hemen alttaki soruya geçelim.
üç numaralı sorudayız. Bakalım burada neler söylüyor. Evet, dik üçgen diklik var gördüm. altıya on eşit açılar hem burada hem burada. Onları da gördüm. E C uzunluğunu soruyor. Şimdi bu açıortay bu açıortaysa otomatikmen bunu çizersem bilmiyorum gerek kalacak mı? O da açıortay. kırk beşe kırk beş. Burası on birim. Şimdi altı, sekiz, on üçgeni burası da sekiz. Peki E C uzunluğunu soruyor. Şu parçayı soruyor bana. Şöyle bir şey diyeceğim. Diyeceğim ki şuradan bir tane dikme vursaydım eğer. Aklıma ilk o geldi. Bir de buradan dikme vursaydım. Şu parçaya mesela ben A deseydim bu da A olmayacak mıydı? Açıortay üzerinde vurulan dikmeler eşit. E bu da ikizkenar dik üçgen, yani bu A ise. Bu da A, bu da A. Burada bir kare varmış. O zaman buraya ne kaldı geriye? sekiz eksi A kaldı. Tamamı sekizdi. Şuradan da bir dikme vursam yine burası A ise bu da A olur. Şurası sekiz eksi A ise e bu da sekiz eksi A'dır. Burası A ise tamamı altı idi. Buraya altı eksi A kaldı. Şu açıortaydan dikmeler eşit. altı eksi A ise bu da altı eksi A'dır. Şimdi sekiz eksi A ile altı eksi A'nın toplamı ne? on dört eksi iki A. O kime eşit? Tamamı, yani ona eşit. Gel buraya dört eşit iki A'dan A'mız iki çıktı. A ikiymiş. A yerine iki yazalım, burası altı oldu. A yerine iki yazalım, burası dört oldu. Burası da dört oldu. Burası da altı oldu. Ne istiyordu benden? Onu unuttum. E C'yi istiyormuş. Bak burayı. A zaten iki değil miydi? Şu dik üçgenden iki var, dört var. Pisagor'dan on altı dört. Kök yirmi, iki kök beş. Zaten küçüğünün kök beş katı olacaktı. Doğru cevap A şıkkı oldu. Peki. dört numaralı soruya geçelim. Bakalım orada ne soracak? Dördüncü sorumuzdayız. Şöyle geldim. Evet, okuyorum. Diklikler var. dört, altı, on beş hepsini gördüm. Açıortay var. Tamam. Şimdi şu açıortaya dikkat edin. İç açıortay değil mi? Ne oldu? Solun solu oranı sağın sağ oranı eşit. İçler dışlar çarpımı eşit. dört kere on beş altmış, altı kere on altmış. Burası on olur. on bölü dört beş bölü iki, on beş bölü altı beş bölü iki. İçler dışlardan bu x'in çarpımı altmış, şu x'in çarpımı altmış. Açıortaydan oldu. Peki burası kaç? Çok dikkat et bak. Burası kaç? Burası on. Burası kaç? Burası da on. doksan derece de var. Fark ediyor musun? Şurası da doksan. Muhteşem üçlüyü gördün mü? Yani burası on ise, burası on ise, burası doksan ise mecburen burası da on oldu. Muhteşem üçlü on, on, on. E D C uzunluğunu soruyordu. Tam da onu soruyormuş. Muhteşem üçlüyü saklamış. Doğru cevap on oldu. Beşinci sorumuza geldik. Bakalım onu okuyalım. Ne diyor? Eşitlik var gördüm. dört, dokuz onları da gördüm. Açılan eşitliği var. B E'ye X desen diyor. E C'ye Y desen X'in Y oranı soruyor. Şimdi açıortaya dikkat edin. Burası A. Burası da A. Şimdi büyük üçgende büyük açıortayı kullansaydın eğer ne derdin? A'nın X oranı değil mi? A'nın X oranı dokuzun Y oranı derdin. Güzel. Küçük üçgende yine aynı açıortaydan dördün X oranı E, A'nın Y oranı. A'nın Y oranı. Peki şimdi bir şey soracağım.
Taraf tarafa oranlayabiliriz. Hani x'ler y'ler giderdi ama ben a'ları götürmek istiyorum. O yüzden taraf tarafa çarpabilirim. Ya da hani a bölü x'i ne bileyim bir şekilde elde edip yerine bu denklemden sonra olay bitiyor da. İsterseniz çarpalım bunları. Şununla şunu çarpalım. A bölü x çarpı dört bölü x kime eşit? Şununla şunu çarpalım. dokuz bölü y çarpı a bölü y. Bak a'lar gitti, fark ettin mi? dört bölü x kare eşit dokuz bölü y kare oldu. Al kare kökünü. iki bölü x eşit üç bölü y oldu. Ne soruyordun? X bölü y'yi soruyordun. Şunların yerini değiştir. O zaman ne olur? iki bölü üç x buraya gelir. X bölü y olur. X neydi? B E'ydi. V bölü E C direkt iki bölü üç oldu. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Geçtim. Şimdi altıncı sorumuza bakalım. Orada ne sormuş? Şöyle silelim ekranı da. Pekala. Okuyorum sorumuzu. Açıortay gördüm iki tane. Eşitliği de gördüm. Uzunlukları da vermiş. Dörtgenin çevresini soruyor. Şimdi şöyle düşünelim. Burası A ise burası da A mı? Evet. Peki mesela buraya M N desek. A'nın M'ye oranı. Daha doğrusu şunun şunu oranı bunun bunu oranına eşit. E peki bunun bunu oranı da bunun bunu oranına eşit değil mi? Demek ki şunun şunu oranı yani A bölü kök yirmi artı altı solun solu oranı burada da solun solu oranına eşit olacak. Yani altı eksi kök yirmi bölü A olacak. İçler dışlar yapalım. A kare eşit. Burası altı eksi kök yirmi çarpı. Burası da toplam olduğu için altı artı kök yirmi de yazabilirim. Dikkat edin. İki kare farkı oluştu değil mi? Şu ikisinden. otuz altı eksi yirmi oldu. Birinci ile birincinin, ikinci ile ikinci çarpımı. O da A kare. A kare eşit on altı oldu. A buradan dört çıktı. Demek ki burası dörtmüş. Çevreyi soruyordu. Bir kere kök yirmiler gidecek hepsini topladığımda. altı altı daha on iki. dört de burada on altı. dört de burada. Çevremiz yirmi oldu. Aslında solun M'ye oranı, sağın N'ye oranı, solun M'ye oranı, dördün işte A'nın e, N'ye oranı, M bölü N hem şu bölüşü oldu hem de şu bölüşü oldu. Eşitledik. O eşitlik de burada yazıldı. Ve böylelikle sonuca geçtik. Doğru cevabımız yirmi oldu. Diğer testimize geçelim. Bakalım orada neler soruyor. Evet, ilk sorumuzdayız. Şöyle ekrana aldım. Okuyorum. Bir e, diklik var gördüm. E, paralellik var. Dikkat edin şu şuna paralel. E noktası iç teğet çemberin merkezi. Şöyle bir gelirsem buranın açıortay olduğunu görüyorum. Alfa alfa iç ters açı paralellik vardı. Bu da alfa. Yani buraya M desem burası da M. İşe yarayacak mı bilmiyorum ama yazmak zorundayım. Önemli bir bilgi çünkü. Şurasına beta beta diyorum. İç ters açıdan bu da beta. Buraya N desem bu da N olacak. Peki E yirmi bir yirmi sekiz. Şimdi bu e, üçün yedi katı, dördün yedi katı, burası da beşin yedi katı olacak. Şurası yani M artı N otuz beş oldu. üç, dört, beşin yedi katı alınmış fark ettiyseniz. M artı N otuz beş. B C uzunluğunu soruyor. Sadece N'yi soruyor değil mi? Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Burada M artı N'yi ne biliyorum ben? otuz beş biliyorum.
Peki şimdi benzerlik de var elimde değil mi? Hani sonuçta bu küçük üçgen büyük üçgene benzer. Sadece F C'yi sorduğuna göre e, ekstradan M'yi N'den koparmam lazım. Nasıl yapacağım? Şunu yapabilirim aslında hiçbir şey yapmadan. Burası açıortay, burası açıortaysa şunu çizersem bu da açıortay değil mi? Yani kırk beşe kırk beş. E peki solun sola sağın sağa oranı eşit değil mi? Hani bunu yediye bölsek buraya üç parça. Bunu yediye bölsek buraya dört parça. Sol bölü sol, sağ bölü sağ oldu. E burası üç parça, burası dört parçaysa topladığımda yedi parça otuz beş oluyor. Bir parça beş oldu. Ne? dört parçaydı. dört çarpı beşten doğru cevap ne istiyordu? F C derken yirmi oldu. E şıkkı doğru cevap. Güzel bir soruymuş. Yukarıdan bir açıortayı daha çizmem gerekiyordu. İkinci soruya geldik. Aşağıdayız. Hadi bakalım. Ne diyor? Okuyorum. Paralellik var gördüm. dokuz on iki yine iç açıortaylar demiş. Peki. Şöyle çizsek. Aynı şekilde buradan da köşeye doğru gitsek. Alfa alfa artık elimiz alıştı. Paralel olduğunu da biliyorum ya. Şuradan. İkizkenar bu dokuz buraya geldi. Bu on iki buraya geldi. Peki ne istiyor? B C'yi istiyor. Bak şimdi bak. Çok güzel bir hareket yapacağım. Dikkat et. Şu kenara, şu kenara bir tane buraya bir paralel çiziyorum. Bak paralel çiziyorum. Neden? Çünkü burada bir paralel kenar oluşturdum. Bu zaten buna paraleldi. Burası yirmi bir. O buraya geldi. Buraya K diyeyim. E bu buna paralelse şurası doksan ise yöndeş açıdan bu da doksan mı? Evet. Paralel kenardan bu dokuz ise bu da dokuz. İçini siyah boyadım üçgende dokuz, on iki, on beş. Cevap ne oldu? yirmi bir artı on beş. Güzel bir taktiktir. Bu tabandan paralel çizme mantığı. Buna dikkat edelim. Diğer türlüsü biraz daha zor olabilirdi. yirmi biri aşağı yatırdık. Şu dokuz buraya geldi. Şu diklik yöndeşten buraya geldi. Doğru cevabımız da otuz altı. Yani E şıkkı oldu. Peki geçelim şimdi üç numaralı soru. Aşağıdayız. Bakalım orada ne soruyor? Okuyorum. Ne diyor? on ikiye on altı vermiş. on birim var elimde. Açıortaya dikkat edin. Tamam. A C kaçtır diyor. Hmm. Şimdi burası dış açıortay. Kim için? Şu sarı üçgen için. Fark ettiniz mi? Yani şu dış açıortayı yakaladık. Kuyruğundan getirdik. Ne yapacaktım? Yakın bölü uzak. on bölü yirmi. bir bölü iki. O zaman bu da bir bölü iki olmalı. O zaman buraya on iki olur. Hani altı bölü on iki bir bölü iki olsun. Dış açıortay sarı üçgen için. Tamam. on iki on iki ona on paralellik var. Demek ki şu şuna paralel. Hocam nereden anladınız? Şu sivri uçtan bir baksana. bir bölü iki. bir bölü iki burası orta nokta. Şurası orta nokta. Orta taban oldu burası. Şu da orta nokta, bu da orta nokta. Burası orta taban. bir bölü iki, bir bölü iki, altı bölü on iki. O da bir bölü iki olacak yani. Muhtemelen onu soruyor. Evet. A C'yi soruyor. Doğru cevap on iki oldu. Hem dış açıortayı görecektik hem de orta tabanı görecektik. Doğru cevap C şık.
Geçtik dördüncü sorumuza bakalım. Orada neler var? Evet, şöyle getirdim ve okuyorum. Bakalım. Evet, kesişme noktasını söylemiş. Dikliği görüyorum. Açıortay, evet gördüm. dört, sekiz hepsi şekilde var. A E'yi soruyor. Peki A E nerede? Şurada. Şimdi bir şey soracağım. Şu an içini kırmızıya boyadığım üçgenin dış açısı değil mi bu? O zaman bu onun dış açıortayı, kuyruğundan yakaladım. Bak ne yapacağım bak. Evet, kuyruk burası bir bölü iki, dört bölü sekiz ya. O zaman burası da bir bölü iki olacak. Yani bu parçalar eşit olacak. dokuz bölü on sekiz bir bölü iki olsun. E burası dokuz, burası dokuz. doksan derece var. Muhteşem üçlü oldu. Çok güzel soru. Sade ve hoş bir soru. dokuz, dokuz. O zaman burası da dokuz olmalı. dört aşağıda var. Buraya kaç kaldı? beş kaldı. Doğru cevap D şıkkı. Muhteşem üçlü. Tabanlar birbirine eşit. Şu kırmızı üçgenin dış açıortayı kuyruktan yakalayıp benzer şey kullandım. Dış açıortay teoremi kullandım. dokuz, dokuz, dokuz. Doğru cevap D şıkkı, yani beş oldu. Peki beşinci sorumuza geldik. Bakalım orada ne soruyor? Evet, yine artık soruyu bile okumadan sadece paralelliğe dikkat edin burada artık. A B paralel D gördüm. Şimdi içini sarıya boyayacağım üçgene dikkat edin. Onun bir dış açıortayı var dışarıda, görüyorsunuz. Şurası bir dış açıortay. Kuyruğundan yakaladım. Yakın bölü uzak, yakın bölü uzak. Hiçbir şey yakalayamadım. Anlamsız oldu ama şunu yapabilirim. Alfa alfa. İç ters açı paralel ya bu buna. İç ters açıdan bu da alfa. Aha, ikizkenar sekiz ise bu da sekiz. altı sekiz on oldu. Şimdi dış açıortayın kuyruğundan gidiyorum. Yakın. Şu üçgene bakın. sekiz bölü on değil mi? Uzak on. Yani sekiz bölü on eşit. Buraya x diyelim. X bölü x artı altı. X bölü x artı altı. ikiye böl dört, ikiye böl beş. İçler dışlardan beş x, dört x artı yirmi dört. Buradan ne oldu? At buraya. X'imiz yirmi dört oldu. E C'yi soruyormuş. Doğru cevap yirmi dört. Gayet güzeldi. Şu iç ters açıyı görmek lazımdı. Paralelde ikizkenarlık sekiz buraya taşındı. Sonra altı sekiz on oldu. Sonra şu sarı üçgenin dış açıortayından yakın bölü uzak. Yakın bölü uzak derken şurayı kale almayın. Çünkü yakındaki kenar bu. Üçgenin kenarına bakıyoruz. Peki. Doğru cevap yirmi dört. Şimdi videomuzun ve testimizin son sorusundayız. Haydi bakalım. Orada ne diyor? Başlayalım okumaya. İki tane açıortay var. Söylemiş, tamam. Gördük. dördü üçü gördük. A D'ye K desem, A D'ye K deseymişim. C D altı K kadarmış. Enteresan. Peki A B F'nin çevresi. A B F nerede? Şu üçgenin çevresini soruyor. Bir şey soracağım. Şu, şurası açıortay ya. Bak şuraya dikkat et. Şu açıortay ya. Şu üçgen için. dört ise buraya dört K, üç ise buraya üç K. Gördün mü? Şuraya dört M, K demeyelim karışmasın. Buraya üç M. Ne yaptınız hocam? Şu üçgende değil mi açıortay? Sol bölü sol, sağ bölü sağ. Bir de dikkat ederseniz devam ettirdiğinizde şurada, şurası büyük üçgen içinde açıortay. Açıortay ya. Şuraya dikkat edin büyük üçgene. K'ya dört M'ye düştüyse altı K'ya altı katı yirmi dört M'ye düşmeli. Yani burası yirmi dört M olmalı. O zaman burası yirmi bir M olur. Hocam onu anlamadım. Bak şuraya dikkat et. Bu da açıortay değil mi şuradan?
Sol bölü sol dört M bölü K, dört katı gibi düşün. M bölü K'nın dört katı. O zaman yirmi dört M bölü altı K olmalı ki o da yirmi dört altının dört katı. Mecburen buraya yirmi bir parça düştü. Tamam. E ne işime yaradı şimdi? Şimdi dikkat et ne yapacağım. Çok güzel bir şey yapacağım. Şu anda içini boyadığım üçgenin şu açı dış açısı değil mi? Dış açı ortayı daha doğrusu. Dış açı ortayın kuyruğundan yakaladım şurada. Yakında kim var? Şurası yedi idi. dört ile üç yedi. Bölü uzakta kim var? dört. Eşit. Yakında yirmi bir bölü uzakta yirmi dört var. yirmi bir bölü yirmi dört. üç katı. Ee, değil mi? O zaman bu da üç katı olmalı. Yani burası sekiz olmalı. Yani üç katına çıkmış yirmi bir. Bu da üç katına çıkmış dört M sekiz. M buradan ikiymiş. M'miz iki. M iki yazarsam şurası sekiz oldu. Burası altı oldu. Zaten burası dört, burası üç soru vermişti. Şu üçgenin çevresini soruyordu. sekiz. Burası on, on sekiz, üç de burada. Doğru cevap. Çevremiz yirmi bir yani D şıkkı oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.